Ses kaydını da başlattım. Bunu da şöyle herhalde okeydir. Neredeyse iki yıl olacak. iki yılın ardından artık yine sizlerle beraberim diyebilirim. Ve bunun gibi video o kadar çok çektim ki arkadaşlar. Bu beş altı yıllık serüvende biliyorsunuz ki sizlere birçok defa geliyorum. İşte şimdi bitti. Artık bundan sonra akıyoruz. Videolar çekiyoruz. üç aydır neredeydim? Şu oldu, bu oldu tarzında çok fazla video çektim biliyorum ama takdir edersiniz ki bir süredir video atamıyorum. Çünkü daha büyük önceliklerim oluyor. Amerika'ya taşındık ve bu taşınma sürecinde ben tahmin ediyordum ki böyle sizlere daha çok burada yaşadıklarımı, bu iş kurma süreçlerimi, buraya geldiğim durumları, yaşadığım zorlukları, kolaylıkları vesaire vesaire böyle paylaşarak sizlere uzun uzun vloglar çekerim zannediyordum. Ancak o kadar yoğun geçti ki birçok şey, çünkü hem iş yoğunluğu hem aile yoğunluğu hem arkadaşlarla yaptığımız işler, güçler vesaire derken böyle birçok aslında yoğunluk oldu ve ben videolar güzel olsun istiyorum. Fazla belki güzel olması için uğraşıyorum. Şu anda da gördüğünüz üzere yeni kurduğum stüdyodayım ve buraya geldiğimden beri yaptığım aslında iki temel iş var. Birincisi prodüksiyon işleri, ikincisi de mozaik lamba workshop işleri biliyorsunuz. Burada bir hatta birkaç yerimiz var. Bunlar da daha çok yerel insanlara, Amerikalılara ve farklı milletten insanlara mozaik lamba workshopları veriyoruz ve insanlar burada kendi lambalarını yapıyorlar. Onun dışında da ben geldiğimde buraya prodüksiyon işlerimi yapıyorum. Nedir o? Başka insanlara video çekiyordum. Aslında ben video çekmiyor değildim ama kendi videolarımı çekemiyordum sadece. Artık onlara da başladık. Umarım böyle devam eder. Biliyorum şu anda algoritmayı hiçbir şekilde göze almadan böyle tane tane uzun uzun konuşacağımız bir video olacak bu. Ama bundan sonra çeşit çeşit vloglar, daha önce Çin'de yaptığım videolardan alışageldiğiniz yemek videoları, gezi videoları, tanıtım videoları ve artık daha çok imkanım olduğu için burada gördüğünüz gibi stüdyomun içindeyim. Burada Muzi Production diye bir production şirketim var. Burada podcastler çekeceğiz. Amerika hayatı hakkında konuşacağız. Farklı milletten belki insanlar davet edeceğiz. Çeşit çeşit burada farklı videolar çekilecek. Dediğim gibi bu süreçte aslında ben video çekmeyi çok istiyordum. Hatta epey de video çektim ama bir türlü içime sinmedi. Yani o mükemmeliyetçilik mi diyelim? Sürekli böyle daha iyisi olması lazım, daha güzel olması lazım diyerek sürekli hep erteledim ve edit de yaptım bazen ama onları bir kenara atıp paylaşmaktan hep uzak durdum. Çünkü çok iyi olsun istiyordum. Ay nefesim kesildi be. Bir dakika. Kafam sığmıyor bu arada. <clears throat> Ayağı dikelince şöyle. Kadrajı yerlemişiz. Ne diyorduk? E, cidden video çekemedik. Dolayısıyla öyle oldu böyle oldu derken sürekli aksadı ve gerçekten aslında vakit bulmakta da çok zorlanıyorduk. Daha önemlisi biraz buydu. Amerika'da siz birçok insan Amerika'daki yaşam hakkında çok fazla videolar izliyorsunuz. İnsanları takip ediyorsunuz ve söyledikleri şeyler hep genelde iş odaklı ve burada yaşamın ilk geldiğiniz zaman zorluğu odaklı oluyor. Dolayısıyla burada benim hiçbir maddi kazanç kazanmadığım ve sadece aslında hobi olarak yaptığım bir iş olan bu YouTube'a video paylaşma işi, ki başlangıçta öyle değildi, onları da anlatırım. Maalesef bu videoları dolayısıyla ertelemek zorunda kaldım ama bundan sonra artık Videoları paylaşabileceğim. Niye? Çünkü ben buraya geldiğimden beri hep e, şu sıkıntıyı yaşıyordum aslında videolarda. Ya ben ne çekeceğim? Çin'de çünkü daha önce bildiğim şeylerdi, yediğim şeylerdi ve bildiğim şeyleri anlatmak çok kolaydı. Ama şimdi burada hiçbir şey bilmeden sıfırdan bir şey anlatmak bana garip geliyordu. Evet, birçok insan dedi ki ya ilk izlenim videosu çek. İşte git bir yeri gör ve orayı çek dediler. Haklıydılar da ama yine yapamamıştım. Bundan sonra ne olacak? Ve ellerimi hareket ettirmek istiyorum ama o zaman da kadrajdan çıkıyorum. Şöyle devam edeyim. Bundan sonra artık bu kanalda e, neler olacak? Yine siz bana önerilerde bulunabilirsiniz. Topluluk sayfasında bir anket paylaşacağım ve oradaki yorumlara sizler de yazarsınız. Bu video, bu kanalda şu videoları görmek istiyorum, bu videoları görmek istiyorum diye. Onların arasından ben seçim yapıp ara ara bunları paylaşacağım. Mesela neler olacak? Yine tabii ki vloglar paylaşacağım. E, gezeceğiz, edeceğiz ama biraz daha mesela eyaletler hakkında bilgi içeren videolar. Daha sonra gezi videoları, vlog videoları, kamp videoları. Burada Amerika'da çok daha meşhur biliyorsunuz böyle geziler, road tripler. Onları yapacağız. Mesela önümüzdeki hafta Texas'a gideceğim. Orada Dallas, Austin, Houston'a gideceğim ve orada yine vloglar çekmeye çalışacağım. Onun dışında bu kanalda yine bilgi içeren videolar olsun istiyorum. Aynı zamanda kendi işimi destekleyen şeyler de olsun istiyorum. Prodüksiyon işleri yapıyorum demiştim. Onları destekleyen şeyler de yapacağız. Burada belki daha önce e, sosyal medyasını yaptığımız, video çekimlerini yaptığımız insanları ağırlayacağız ve onların işlerinin nasıl gittiğini konuşacağız. Çünkü mesela Amerika deyince birçok insanın aklına burada yapılacak işler geliyor. Ne yapılabilirle alakalı şeyler geliyor. Belki o müşterilerimizi çağırırız ve onlarla beraber muhabbet ederiz. Nasıl oldu, neredeydiler, nereye gittiler gibi bu süreçleri bize anlatırlar. Daha sonra burada mesela çok meşhur bir yer var. Patterson diye bir yer var. Şimdi bunların hepsini söylüyorum da böyle acaba şimdi bu fikirleri böyle söyleyince başka bir yerde de görmek istemiyorum. Ha çok öyle uçuk kaçık zaten mükemmel bir fikrim olsaydı da emin olun şu anda zaten çoktan yapardım yani. O yüzden çok da dert değil. Mesela bu Patterson diye bir yer var. Yine çok fazla YouTuber oraya gidip video çekti. Türklerin genelde çoğunlukla yaşadığı bir yer, bir bölge. Mesela oranın bir belgeselini çekmek istiyorum. Oradaki, oradaki lezzetler, oranın tarihi, oraya insanlar niye göçmüşler, kaç yılından beri orada insan, bu insanlar orada bulunuyorlar gibi mesela bir belgesel düşüncem var. Film çekilen yerlere gitmek istiyorum. Çünkü zaten bulunduğumuz bölge açısından çok fazla filmin çekildiği bir yer burası. New York'ta biliyorsunuz zaten Batman'ler, Spider-Man'ler, sonra birçok farklı filmler şimdi aklıma gelmiyor, çekildi. Daha sonra üniversiteler var burada. Yani çok güzel bir bölgedeyiz aslında. Tanıtılması gereken çok yer var. Ben de genel olarak böyle kültür turizm elçisi gibi böyle kültürel şeyleri daha çok paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda da sizin bana söylediklerinizi paylaşmak istiyorum. Bu süreçte şimdi neler oldu, neler bitti, birazcık Amerika'da neler yaşadım. Çok kısa onlardan da bahsedeyim, sonra videoyu bitirmiş olalım. Evet, zorluydu başlangıçta. Özellikle ilk altı ay benim için çok zor geçti. Çünkü geldim, özellikle New Jersey'de şöyle bir problem vardı benim için. Herkes için problem olmayabilir. Hiç Türkçe, hiç İngilizce konuşmadım neredeyse. Çünkü çok fazla Türk var. Bu evet bir noktada iyi bir şey. Çünkü e, bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz ve Aynı dili konuştuğunuz, aynı tecrübeleri yaşadığınız insanlarla karşı karşıya geldiğinizde aslında düşünmeniz gereken şey azalıyor. Çünkü insanlar bir şekilde yardımcı oluyorlar. Yardımcı olmayanlar, çok fazla kötü senaryolarla karşılaşmış insanlar var biliyorum. Ancak öyle insanlarla karşılaşmadım, öyle söyleyeyim. Araba tamir edeceksiniz, Türkiye'ye gidebiliyorsunuz. Hastaneye gideceksiniz, Türk doktor var. Eczaneye gideceksiniz, eczacı Türk var. Markete gideceksiniz, Türk çalışanlar var. Pastanesinden, ya aklınıza gelebilecek her şey var burada. Ve emlakçısından, yani böyle ilk etapta sizin yapacağınız şey, bankacısına kadar. Ben buna çok şaşırdım. O dedim bu kadar nasıl olabiliyor ya? Çünkü Çin'de hiç yok yani. Hiçbir bankacı Türk olamaz, tamam mı? Çünkü yabancılar zaten bankacılıkta çalışmaz. E gidiyorsun tamirci, yani aklına gelebilecek ne bileyim eşya satın alacaksın, orası emlakçı, hepsi Çinli ve sen Çince bilmek zorundasın çünkü adamlar İngilizce de bilmiyorlar. Dolayısıyla Çin'e adapte olma süreci daha hızlı oldu benim için. Evet, ne dedim? İlk altı ayda aslında beni zorlayan taraflardan birisi bu oldu. Evet, geldim hemen ev tutma, eşya ayarlama, işte ehliyet alma, bu tarz resmi işlemler, banka işte. Ancak bir süre sonra tıkandım. Niye? Çünkü Amerika'da olduğumu hissetmemeye başladım. Ya ben Amerika'ya geldim. İngilizce daha İngilizcemi geliştirmeye geldim. Burada iş yapmaya geldim. Burada Amerikalılarla çalışmaya geldim. Derken bir baktım hiç İngilizce kullanmama gerek bile kalmıyor. Eğer kendim ilk altı ay, ilk altı ay değil, ilk altı ay güzeldi. altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu o üç dört aylık süreç daha zordu. Ya çünkü şüpheye düştüm. Ya acaba gelmese miydim? Niye geldim? Rahatım vardı, kurulu düzenim vardı, niye geldim buraya? Gibi. Çünkü sekiz dokuz yıldır artık bir konfor alanım vardı içinde. İşim vardı, maddi olarak hani bir zorluğum yoktu vesaire. Dolayısıyla orada bir konfor alanım vardı. Ama buraya gelince bir anda her şey tersine dönmüş gibi oldu. Of, yoruldum. Normalde böyle değildi. Bayağıdır video çekmeyince. Öyle olunca aslında dediğim gibi ilk süreç duyuyorum da çok insandan böyle zor oluyor. Daha sonra mozaik işine başladık. İşte orada birazcık kırılma noktası oldu. Normalde benim ilk planım prodüksiyon işleri yapmaktı. Ancak yeterli portfolyom yok. Daha önce evet Çin'de yapıyordum ama biraz daha böyle öğrenmek için, kendi hobim için yapıyordum. YouTube'da videolar çekiyordum vesaire. Ama buraya gelip profesyonel olarak yapmak istedim. E başta portfolyom yoktu vesaire derken böyle bir zorlandım. E, tam onları yürütemedim. Sonra mozaik işi başlayınca aha dedim buradan e, yürümem lazım. Sonra mozaik işine başladık ve aslında Amerika macerası benim için orada tamamen değişti diyebilirim. Çünkü muhatap olduğumuz insanların hepsi Amerikalı. Tamamen İngilizce konuşuyoruz. Mail atıyoruz, yer bakıyoruz, emlakçılarla konuşuyoruz. Daha sonra işte zaten dersler boyunca iki buçuk üç saat e, orada Amerikalılarla tamamen İngilizce konuşuyoruz. İki seans oluyor mesela diyelim ki. iki dersimiz oluyor, workshop'ımız oluyor. iki buçuk, iki buçuk, beş saat. Onun hazırlığı, osu busu derken altı yedi saat tamamen İngilizce konuşarak ve aynı şeyleri konuşarak. Bakın bu çok önemli. Bir dili öğrenirken mesela ben bunu Çin'de çok yapardım. Daha önce de de söylemiştim Çince eğitim verdiğim insanlara. Dedim ki aynı şeyleri bir daha birileriyle konuş. O böyle şey oluyor artık. Bazı cümleler böyle ezber gibi oluyor ama sonra yavaş yavaş oturuyor. Nedir o? Şimdi biz iki buçuk saat boyunca aynı şeyleri konuşuyoruz birisiyle. Daha sonra bir sonraki seans geliyor.
Aynı şeyleri onlarla da konuşuyoruz. Dolayısıyla dil konusunda da böyle bir eşik atlattı diyebilirim. O da bir yaklaşık böyle beş altı ay böyle bir kıvranma falan kendi içimde geçti. Sonra artık daha da bu şeyi öğrenmeye başladık. Şimdi ise benim hedefim, amacım daha çok Amerika'yı öğrenmek, insanları öğrenmek, tarihi öğrenmek, kültür yapılarını öğrenmek, düşünce yapılarını öğrenmek insanların. Farklı ortamlara girip onlarla muhabbet edip aynı zamanda kültür paylaşımı da yapmak. Yani ben şimdi Amerikalılara da video çekiyorum. Onları da zaten derslerde oturuyoruz. Bizim zaten amacımız aslında, bizim iş olarak amacımız Turkish Mosaic Lamp. Yani bizim bildiğiniz o daha çok restoranlarda olan, kapalı çarşıda olan lambaları insanlara tanıtmak ve insanlar bizim kültürümüzü öğrenmeye geliyor. Normalde hatırlıyorum mesela Çin'de biz bir dondurma yaparken ya da herhangi bir şey yaparken Türk ismini koyunca etkisi düşüyordu. Ama Roma dondurması yapınca bir anda artıyordu. Öyle bir enteresan bir durum vardı gerçekten. Dolayısıyla burada tam tersi, burada insanlar zaten o şeyi öğrenmek için geliyor. Direkt tamamen Türkiye'yi öğrenmek, Türk kültürünü öğrenmek için geliyor. İnsanlara ney üflüyoruz. Daha sonra tamamen geleneksel böyle fasıl müzikleri falan çalıyoruz. Ve orada tamamen kültür anlatıyoruz. Bu beni Amerika tecrübesinde gerçekten ileriye götürdü diyebilirim. Ve geldiğimiz noktada şu anda prodüksiyon işlerime de devam ediyorum. Bir yandan mozaik lamba workshop işlerime de devam ediyorum. Bu sebeple artık biraz daha rahat hissediyorum kendimi ve video çekmek için de motiveyim. Uzattım. Böyle biraz ne olacak ne bitecekle alakalı bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha çok videolar gelecek. Kelimeyi, bu cümleyi çok defa kurdum. Evet, bundan sonra her hafta video atıyorum. Bundan sonra hep şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye çok defa. Bu sefer inanın demek istemiyorum. Kendime bile inanamıyorum ama daha artık e, motiveyim. O yüzden bu videolar gelecek gerçekten. Yani bunu görüp kendisi bile inanmıyor demeyin. E, çünkü arkada zaten yüzlerce videom var. E, sonuçta bunu yaptım. İnşallah da devam ettireceğim. Diyorum, kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorumlara yazın. Hangi videoları isterseniz, nasıl videolar isterseniz onları çekelim. Kafamda iki üç tane çok güzel fikir var. Hiçbir Amerika'daki YouTuber'ın yaptığını görmedim. Onları yapmak istiyorum. Sizler de beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygı.